Dostlarım, bugün gördüğünüz gibi Golf Battle ikinci videosuyla karşınızdayım. Evet, sevdim ben bu oyunu ve çekmeye devam etmeye karar verdim bu arada. Bir bu ne lan? Neyse devam edelim. Uy, güzel. Güzel. Bunu kullanalım. Oo, hatırlar mısınız? Geçenkinde mal gibi denk getirememiştik. Yapacağım. Yapacağım. Yapabilirim. Yapacağım. Yapacağım. Oo. Neyse devam edelim. Üzdü. Başaramadık abi. Başlayalım. <laughs> Güzel. Ana geçenkiyle aynı harita değil mi lan bu? Aynı montajları koymam ama. Farklı montaj, farklı fantezi. Buradan geçen atmıştım. Atabilirim. Yorum yok. O ne lan, herkes benim önümde attı. Kevin gelme Kevin. Geldi. Deli manyak geldi. Oo. Hareket ediyor lan bu. Oo, vurdum lan. Çok saçmaydı. Vurdum. Oh yeah. Yaptım lan. Geçtim adamları da. Bokumu ye. Bu da benim kopyam. Dırırı. Gel hadi. O ne lan? Adam kayboldu abi. Hani oğlum kopya harita lan bunlar. Geçen atamamıştım. Bu sefer atacağım. Atacağım. O ne lan? Üstüne mesaj geldi. Ya bak. Şerefsiz. O ne lan? Gelme artık.
Bayağı beleş bir şeyler aldım bu arada. Yeni bölge. Ne oluyor lan? Kumbara var. Ben bayağı zengin oldum ya. Bayağı para kazandık. Ben ne yaptım abi? Gençler, teknik bir aksaklık oldu. Kutuyu açtığımı saymadı oyun. Çok saçma oldu. Bayağı beleş ödül kazandık ya bugün. Sonra bugün iki maç atabileceğiz ya. Yine 6 dakikaya vurdu çünkü. 4 dakika yine. O olsun. Siz beğenin ya, bana o yeter. Deve. Bildiğin deve abi. Onun. Ana uçtum az önce lan. Siz neredesiniz abi? Ana hepsi uçtu gidiyor. Herkes 8'de ve 9'da attı lan. Yine büyük kapışma olacak. Topumu değiştirdim. Evet, çok daha seksi bir topum var. Görüşürüz aptallar. O ne lan? Çekirge gibi zıplalar vallahi. Zıplayın lan. Yani ucunda kurtardım. Bu hala çekirge gibi zıplıyor. Bu da kurtardı. Güzel.
Atacağım. Uy, çok gitti. Bir daha. Oh yeah. Bu sefer attık. O ne lan? Ana. Vay manyak. Bak bir daha gidecek. Adam gitmediler. Çok easy peasy. Hayır. Sevmedim ama oynuyorum. <laughs> Bu da benim başka bir ibneliğim. Bu da son videomuz olsun gençler. Zaten yani video 6 dakikayı geçti ama olsun, 3'er oynayalım. Her zaman gibi montaj bana gelecek. Olsun. Sizi mutlu etmek için her şeyi yaparım. Ben kaydım gidiyorum vallahi böyle. Thomas. Thomas Junior. Geri zekalı. Bir taktik yapacağım. Oha. İşe yaradı. Attım. O da Thomas Junior. Anam adama dört attı. Adriana. Ana o tepeye nasıl çıktı lan? Robin. Güzel. Ne yaptım lan ben? Ana ne yaptım lan ben? Ben buraya nasıl çıktım? Ana o da manyak gibi attı. Neyse ki ben öndeyim. <laughs> O ne lan? Ana yine bu manyaklar Sonic gibi gidiyor. Olsun, geçtik, yine biricik yine birinci. <laughs> Şuradan şöyle bir uçuş yapalım. Ana. Ih. Ih. Geçtim. O ne lan? Ya bu adamlar uçmayı... O ne lan? Bu adamlar uçmayı çok seviyor. Hezarfen Ahmet Çelebi bunu beğendi. İşte bu. Bayağı beleş ödül kazandık. Video başlığını beleş ödüller diye koyacağım. Var mı? Burada etmeyin. O zaman gençler, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım sizi mutlu edebilmişimdir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Mutlu olmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.